Tekrar merhaba arkadaşlar. Geldik bu sefer buzul topografyasına arkadaşlar. Buzul topografyası diyeceğiz. Bir önceki dersimizde akarsu arkadaşlar değinmiştik. Yani flüvyal topografyaya değinmiştik. Bu sefer ise buzul topografyasına değineceğiz. Buzul topografyasında Ö S Y M yani akarsuya nazaran çok fazla soru sormamış arkadaşlar. Ama burada birkaç terim var ki sizin karşınıza çıkmış. Onlara da biraz değinmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar bir başlayalım buzul topografyası. Arkadaşlar buzul derken karaların yüzde onunu kaplar. Tabii kutuplara yakın olan mesela Rusya'nın kuzeyi, Sibirya'nın bir üstü, sonra Kanada'nın kuzeyi, Alaska arkadaşlar. Daha sonra Grönland ve Antarktika. Tabii en çok <coughs> çok özür diliyorum. En çok Grönland ve Antarktika. Peki başlayalım bir arkadaşlar buzula. Öncelikle neve buzulu. Neve buzulu dediğimiz arkadaşlar karların üst üste birikerek kristalleşmesiyle oluşur. Yani karlar yağdı, üst üste birikti, birikti, birikti. Bu şekilde oluşturdu buzula neve buzulu denir arkadaşlar. Buna firn de denir. Peki bizim ülkemizde var mı? E tabii ki var. Mesela Hakkari Cilo'da var. Mesela arkadaşlar Kaçkar'da var. Ağrı'da var. Onlar birer neve buzuludur. Sirk buzulu ise arkadaşlar sürekli kar sınırının üzerinde sirk adı verilen çukurlarda, yani sirk çukuru dediğimiz aşınma sonucunda oluşan çukurların içindeki buzullara denir. Bunlar rimaye veya beşkurt denilen arkadaşlar yarıkla nereden ayrılıyor? Yerli kayadan ayrılır. Şu an benim çizdiğim yer arkadaşlar yerli kaya. Tamam mı? Şöyle yerli kayayı çizdim. Şu kırmızı olan yerli kaya. Peki mavi olan ne arkadaşlar? Veya aynen mavi alayım. Mavi olan da buzul arkadaşlar. Buzul arkadaşlar ne yapıyor? Bunlar ayrılmış oluyor. Şu aradaki ayrıldığı yer arkadaşlar şu sınıra ise rimaye denir. Rimaye ve buzul bunun önündeki parçalar zaten morendir. Hatta şu ön kısmına da buzul dili denir arkadaşlar. Buzul dili. Vadi buzulu. Arkadaşlar vadi buzulu ise sirk buzullarının uygun koşullar altında sirkten taşıp, yani kısaca birkaç sirkteki buzulun birleşmesi sonucunda ne yapar? Oluşur. Yine sürekli kar sınırının üstünde yer alır. Ne demek yani hocam? Yani her zaman kar yağan bir son sınır vardır ya, o kalıcı karın olduğu yerin bir üstündeki sınırda yer alır diyeceğiz arkadaşlar. Peki vadi buzulu ülkemizde olur mu? Olur. Mesela arkadaşlar vadi buzulu dediğimiz Yine nerelerde? Yine Hakkari Cilo'da, Kaçkar'da olan bir buzuldur diyebiliriz arkadaşlar. Peki Piedmont buzulu. E, Piedmont dağ eteği ovası değil miydi hatırla? İşte aynı dağ eteği ovası gibi. Dağların eteklerinde olan buzullara ise Piedmont tipi buzullar denir arkadaşlar. Dağ yamacında yer alan vadi buzullarının böyle dağın eteğinde birleşip aynen dağ eteği şeklinde oluşturmasıdır arkadaşlar diyeceğiz. Dağ eteği ovası vardı. Diğer ismiyle Piedmont ovası. Bu da ismini oradan alıyor. Piedmont buzulu. Zirve, doruk buzulu arkadaşlar. Zirve diğer ismiyle doruk buzulu. Zirve veya doruk dediğimiz dağların zirvesinde arkadaşlar yine kalıcı karların üstünde o tepede olan buzula zirve veya diğer ismiyle doruk buzulu denir diyeceğiz. Plato. Arkadaşlar plato sürekli kar sınırının yine üst kısmında, yani böyle çok yüksek platolarda olur ki ülkemizde bu buzul yok arkadaşlar. Yani bizde plato buzulu yok. Çünkü çok çok yüksekte olan platolarda olur ki bizde hani böyle tamamen buzulla kaplı olacak bir plato yok arkadaşlar. Inlandsis diğer ismiyle örtü buzulu. Kocaman, geniş olan, bizim şöyle gördüğümüz buzul parçaları kopup şu buz devrinde gördüğümüz var ya, işte onlardır. Peki ülkemizde var mı? Tabii ki yok arkadaşlar diyeceğiz. Yani şu son ikisi ülkemizde ne yapmaz? Görülmez diyeceğiz. Gelelim buzul tiplerine değindik. Bu sefer buzul aşınım şekilleri, sonra buzul birikim şekilleri diyeceğiz. Önce çizik, oluk ve çentik. Arkadaşlar çizik dediğim, çizik dediğim buzul aşınıp giderken oluşturduğu çiziklerdir. Bu kadar basit. Yani başka bir açıklaması yok. Sürtünmesi sonucunda oluşan çiziklerdir. Oluk ise bunun biraz daha büyük olan halini düşün. Onlardır. Bir de arkadaşlar çentik var. Çentik de buzul kayıp gitti ya. Şöyle bunu söküp aldı götürdü. Bu söküp alıp götürdüğü yere karşılık gelen boşluk. Yani kısaca arkadaşlar küçük parçaların yerine gelen, zeminden kopardığı o parçaların yerine gelen kısımdır diyeceğiz. Hörgüç kaya. Sakın ha isminden dolayı rüzgar aşınım şekli deme. Deve hörgücünden dolayı bu isim verilmiştir. Buzul aşağı doğru kayıp gelirken şöyle kayıp geldi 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 hop şöyle gitti. Ve bu şekilde aynen deve hörgücü gibi bir şekil oluşturdu. Buna arkadaşlar hörgüç kaya denir diyeceğiz. Buzul aşındırması sonucunda oluşan tepelerdir arkadaşlar. Buzul aşındırması sonucunda aşınan tepelere ne diyeceğiz arkadaşlar? Aşındırmasıyla oluşan tepelerdir. Yani buzul kayıp geliyor arkadaşlar. Önünde ne varsa alıp götürüyor. O bir kayaya denk geldi, o kayayı aşındıramadı. Şöyle tıraşlayıp yoluna devam ediyor.
Sürgü. Arkadaşlar sürgü ise şöyle benim parmaklarım gibi düşün. Aynen şöyle girinti çıkıntılı ya. Buzul böyle aşındırıp gitti. Bunların arkadaşlar çukurları birbirinden ayıran sivri çıkıntılardır. Nispeten çukur olan kısımları ayıran yerli kayadan oluşan çıkıntılardır. Hani e, şeyde görmüştük ya, mesela diyelim ki e, yatay yapılı sahalarda görmüş ya şahit kayalar. Onun gibi düşün. Böyle sert çıkıntılardır. Veya monadnok dediğimiz yine çıkıntılardır. Veya e, faylı yapıda gördüğümüz klip tarzı çıkıntılardır. Buzul vadileri. Ve buzul aşınırma sonucunda oluşan vadilerdir. Ama buna hiçbir zaman buzul vadisi demez, tekne vadi der. Çünkü sana buzul vadisi derse zaten direkt cevap vermiş oluyor arkadaşlar. Bir diğeri asılı vadiler. Arkadaşlar asılı vadi dediğim yine asıl buzulun olduğu yerden yukarıda duran kısım. Yani asıl buzulun olduğu yerden yukarıda durandır. Şöyle buzul gelip buradan düştü. Şöyle vadi yukarıda doğru durmuş oluyor. Buna asılı vadi deneyeceğiz arkadaşlar. Peki fiyort. Fiyort ise arkadaşlar yine kutuplara yakın yerlerde olup ülkemizde görülmez. Hani klasik e, genel kültürde anlatırız ya, fiyort ve skayer tipi kıyılar bizde görülmez. Aynen öyle. Fiyort dediğimiz deniz tarafından işgal edilmiş buzul vadileridir. Yani buzul vadileri deniz tarafından istilaya uğramıştır. Norveç, Finlandiya, İsveç, sonra işte arkadaşlar Rusya, Kanada bu gibi ülkelerde görülür. Sirk. Sirk buzul aşındırma sonucunda oluşan çukurlardır diyeceğiz. Geldik buzul birikim şekilleri. Arkadaşlar buzul birikim şekillerine baktığımızda önce moren var. Moren buzulun biriktirdiği malzemelerdir. Şimdi bir moren kayıp giderken, şöyle kayıp giderken önünde götürdüğü morenlere yani malzemelere cephe moreni denir. Yanda götürdüklerine arkadaşlar yan morenler denir. Yan morenler. Altta götürdüklerine arkadaşlar dip morenleri diğer ismiyle veya arkadaşlar dip morenleri denir. O şekilde bilelim. Cephe, dip ve yan moren. Bir de başka bir buzul daha geldi mesela. Şöyle bu buzul da bununla beraber kayıp gidiyor. İki buzulun arasında olana ise orta moren denir arkadaşlar. Orta moren. Peki hocam ablazyon moreni nedir? Ablazyon moreni de şu demek. Bak, moren kayıp gitti. Önünde götürdükleri cephe, yan, dip. Peki bir de arkadaşlar orta moren var. İki buzulun arası olan.
Ablazyon moreni de şu demektir. Bu buzul geldi burada kaydı, geldi burada durdu. Eridi zamanla. İçindeki malzemeler etrafa çöktü ve böyle dağılıp bir düzlük oluşturdu. Buna ablazyon moreni. Ablazyon platformu var. Dalga aşındırması sonucunda oluşan düzlük. İsmi oradan gelmiştir. Kısaca buzul aşındırması, buzulun getirdiği, kendi içerisinde getirdiği malzemelerdir. Durumlin. Ö S Y M bunu daha önce sordu, sordu, sordu arkadaşlar. Şimdi e, bazı meslektaşlarım var. Hep böyle Ö S Y M'nin sorduğu üzerinde durun. Arkadaşlar durumlini sorduysa biz bu sefer neyi sorabilir ona bakalım. Değil mi yani? Bunu sordu. Durumlin arkadaşlar kaşık tersi olan, balina sırtı gibi olan birikim şeklinde oluşan tepedir. E, aşınım şeklinde oluşan neydi? Hörgüç kayaydı hatırla. Aşınım şeklinde olan hörgüç kaya, birikim şeklinde olan durumlin. Sandur Ovası veya Sander düzlüğü. Arkadaşlar buzul kayıp geldi, geldi, geldi. Malzemelerini şöyle etrafa yaydı. Bir ova oluşturdu. Bir düzlük oluşturdu. Buna Sandur Ovası veya Sandur düzlüğü denir diyeceğiz. Şekilde de bakıp bir tekrar edersek. Kısaca buzulun şöyle aşındırıp gittiği arkadaşlar ve şöyle tekne şeklinde olan buzul vadisi, yani tekne vadi. Ve buzulun arkadaşlar şöyle oluşturduğu çukurlara sirk çukuru denir arkadaşlar. Daha sonra e, hörgüç kaya, buzul aşındırma sonucunda oluşan şu tepelere de hörgüç kaya denir diyeceğiz arkadaşlar. Sirk, buzul vadisi, hörgüç kaya. Bir de ne vardı şurada? Sürgü vardı değil mi? Sürgü. Sürgü de şudur arkadaşlar. Şu çıkıntılardır. Şöyle olan çıkıntılar, yani çukur yerleri birbirinden ayıran şu çıkıntılara da sürgü denir diyeceğiz. Asılı vadi bunun böyle olmuş halini. Farz edin ki şurada da buzul var. Şöyle buzul olduğunu düşünün. Burası aynı zamanda bir asılı vadi olmuş olur. Şurada bize ne vermiş? Bir takke buzulu vermiş. Burada ne var arkadaşlar? Sirk buzulu var. Burada eğer buzul olsaydı vadi buzulu olmuş olacaktı. Buzulun biriktirdiği malzemeler bir tepe oluşturuyorsa durumlin. Ve eğer etrafa yayılmışsa arkadaşlar o zaman Sander düzlüğü, yani morenlerdir diyeceğiz. Gelelim arkadaşlar rüzgar şekillerine. Yani kurak ve yarı kurak bölge topografyası. Arkadaşlar kurak ve yarı kurak bölgeler yeryüzünde oldukça geniş bir alanı kaplar. Ama asıl yayılış alanları Subtropikal bölgelerdir. Hocam ne demek subtropikal? Yani arkadaşlar çöl bölgeleri var ya, çöl bölgeleri, savandan sonra olan çöl bölgesidir. Bu bölgeler iki yüz elli milimetrenin altında az yağış alan yerlerdir arkadaşlar. Peki bitki örtüsü bakımından cılız, seyrek. Eğer bir yerde rüzgar etkili oluyorsa orada arkadaşlar zeminde gevşek malzeme vardır. Yani böyle rüzgarın rahat taşıyabileceği malzeme. Aynı zamanda arkadaşlar aynı zamanda bitki örtüsü cılız veya seyrektir. Sonra iklimi kurak veya yarı kuraktır. Ve aynı zamanda bir de fiziksel çözülme hakimdir. Mesela ülkemizde Tuz Gölü çevresinde, Güneydoğu Anadolu'da, dünyada ise Orta Asya'nın iç kesimleri, Sahra Çölü, sonra aynı zamanda Güney Afrika, Avustralya'nın iç kesimleri, Atakama arkadaşlar yani Şili, Peru arası, buralar en çok etkili olduğu yerlerdir. Arkadaşlar rüzg-, e, rüzgarlar dediğimiz rüzgar aşındırma yani korozyon, taşıma yani deflasyon ve sıçrayarak, yani böyle malzemeyi sıçratıp sıçratıp götürmesiyle, sıçrayarak ise saltasyon. Bunu da bilelim. Akarsu aşındırmasına korozyon, taşımasına deflasyon arkadaşlar, sıçrayarak taşımasına ise saltasyon denir. Peki arkadaşlar aşınım şekillerinden ilki deflasyon çukuru. Şeklini çok da önemli değil. Kısaca aşındırma sonucunda oluşmuş çukurlardır diyeceğiz. Birkaç metreyi de bulur. Bazen çöllerde birkaç kilometreyi bile bulabiliyor arkadaşlar. Bir diğeri yardank. Yardank arkadaşlar şöyle karşıdan baktığında U profilli olan, şöyle U profilli olan arkadaşlar çıkıntılardır. Sert yüzeylere bak ortaya çıkmış. Aradaki gevşek kil, sil gibi arkadaşlar böyle gevşek malzemeler taşınıp gitmiş ve seri geriye sert kısımlar kalmış. İşte bu şekilde girintili çıkıntılı olan arazi arkadaşlar ne diyoruz? Yardank diyoruz. Aynen sürülmüş tarla gibi düşün. Şöyle sürdüm bıraktım. O şekilde olup arkadaşlar. Yine dediğim gibi ülkemizde de Tuz Gölü çevresi ve arkadaşlar Güneydoğu Anadolu'da görülür. Ama ülkemizde böyle küçük çaplıdır. Sahra Çölü, yani Afrika'nın kuzeyi, sonra güneyi, aynı zamanda Orta Asya ve Avustralya'da yoğun şekilde görülür diyeceğiz. Şahit Tepe, diğer ismiyle Tanık Tepe. Ki biz buna daha önce değinmiştik. Yatay yapılı sahalarda hatırla değinmiştik. Hatta gevşek olan vardı, sert olan vardı hatırla.
Şimdi arkadaşlar aynen oradaki gibi gevşek, yani sert olan ve gevşek olan, yumuşak olan bir tabakanın, böyle sert bir tabaka ve üstünde yumuşak bir tabaka, sonra yine sert bir tabaka. Bu ne demek oluyor? Farklı dirençteki kayaçların, bak ne diyor burada? Yatay yapılı sahalarda böyle farklı dirençteki kayaçlar üst üste durup bunların aşındırılması sonucunda oluşur diyeceğiz. Tabii bu monoklinal yapılı sahalarda da görülebilir diyeceğiz arkadaşlar. Peki tekrar söylüyorum. Şöyle üst üste durma halidir. Şöyle düşün. Konya Karapınar'da geçerken böyle yolun sağında solunda böyle mal gibi tek başına duran böyle devasa kütlelerdir. Böyle mal gibi duruyor gerçekten. Nasıl yani mal gibi? Çok affedersiniz ama etrafındaki her şey aşındı. Bu kendisi böyle duruyor arkadaşlar diyeceğiz. Bir diğeri mantar kaya. Aslında mantar kaya şahit kayanın bir türüdür. Fakat şahit kayada farklı dirençte kayaçlar var. Burada tek bir kayaç var. Bir kayacın alt kısmının rüzgar tarafından rüzgar ese ese yanlardan ese ese bunu ne yaptı? Oydu oydu ve böyle bir görüntü ortaya çıkardı. Şahit kaya, mantar kaya, mantar kayanın diğer ismi şeytan masasıdır arkadaşlar diyeceğiz. Hamada ve rek arkadaşlar. Arkadaşlar hamada çöllerin üzerindeki taş parçaları veya çakıllarla kaplı ama şuraya dikkat et, yerli kayadan müteşekkil. Şu hamadadır arkadaşlar mesela. Bu hamada. Şu şekilde verilen bu büyük olanlar hamadadır. Bunlar yerli kayadır. Aslında hamada arkadaşlar böyle duruyor. Bunun arasındaki küçük küçük malzemeler taşınıp gidiyor. İşte onlar da rektir arkadaşlar. Rek. Alüvyal dolgulardır arkadaşlar. Alüvyal dolgular. Bunlar arkadaşlar çöl kaldırımı da denir. Ve ben bekliyorum böyle bir soru. İnşallah gelir. Sen dinledin, sen de yaparsın. Çöl kaldırımı aşağıdakilerden hangileridir? Hamada ve rek arkadaşlar birer çöl kaldırımıdır diyeceğiz. Hamada rekten farkı, hamada yerli kayadan, rek ise taşınmış kayalardan oluşur diyeceğiz. Bir diğeri tafoni arkadaşlar. Tafoni ise kurak ve yarı kurak bölgelerde büyük kayaların arkadaşlar, büyük kayaların rüzgar aşınma sonucu oluşturduğu oyuklardır. Yani şöyle rüzgar ese ese, yani büyük bir kaya düşün, hep bu taraftan rüzgar geliyor geliyor ve en sonunda şöyle oyuklar, çıkıntılar oluşturuyor. Buna tafoni denir. Diğer ismiyle kovuktur arkadaşlar. Kovuk. Bir diğer ismi kovuktur. Tafoni diğer ismi kovuk.
Geldik arkadaşlar rüzgar birikim şekillerine. Rüzgar birikim şekillerine baktığımızda birikme şekillerinde arkadaşlar önce lös. Lös dediğimiz arkadaşlar rüzgarın biriktirdiği malzemelerdir. Hani nasıl ki moren buzulun biriktirdiği malzeme ise rüzgar da arkadaşlar lös biriktirmiş oluyor. İkincisi olarak kumul. Arkadaşlar kumulda ilk olarak barkan karşıma çıkar. Barkan. Ama lütfen burayı iyi dinle. Barkan arkadaşlar enine kumulların en bilindik halidir. Hocam ne demek enine kumul? Şimdi biz enine kıyı tipinde bağlantı kur ki işin kolaylaşsın. Coğrafya hep böyledir. Bu kıyı değil mi? Şu da Aydın, Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın dağları değil mi? Şöyle geliyor kıyıya değil mi? Kıyıya nasıl geliyor? Dik. İşte burada da bak bu şekildir, kumuldur. Bu da rüzgardır. Bak nasıl geldi? Dik geldi. Şimdi enine olmadı mı? İşte enine kıyı, yani enine kumulların en bilindiği arkadaşlar barkandır. Tekrar söylüyoruz. Enine kumulların en bilindiği neymiş? Barkanmış diyeceğiz. Barkandan sonra enine kumullarda bir de parabolik kumul var. Hocam parabolik kumul ne peki? Dikkat et. Barkanda iç bükey rüzgarın tersi yönünde ama parabolikte iç bükey rüzgar yönünde. Yani hilalin şekli rüzgarın tersi yönündedir. Kumulda veya özür barkanda, ama parabolik kumulda ise o iç bükey yani hilal gibi olan kısım rüzgara bakıyor. Ve parabolik kumul daha çok böyle e, okyanus kıyısında, deniz kıyısında olan bir kumuldur. Yani nerede var mesela? Atakama'da var. Mesela Sahra'nın batısında var. Mesela arkadaşlar e, Namibya çölünde var. Bu daha çok buralarda görülür. Bir diğer arkadaşlar boyuna kumullar. E, boyuna kumula dikkat et. Bakın rüzgar böyle esiyor. Aynen kumul da böyle. Yani birbirine paralel uzanmış oluyorlar. Aynı bizim dağlar gibi değil mi? Bak kıyı, bu da dağlar. Mesela Doğu Karadeniz'deki Kaçkar, Rize, Giresun dağları, bu da kıyı. Böyle birbirine paralel uzanıyor. Biz demiyor muyuz boyuna kıyı tipi? Bak bağlantıyı kur. Enine kumullar işte barkanın olduğu gibi bak. Bu kumul, bu da rüzgar. Karmaşık kumul veya yıldız kumulu da denir. Farklı farklı yerlerden rüzgar gelerek ne yapmış bunu? Oluşturmuş arkadaşlar. Bak ne diyor? Enine kumullar. Uzun eksenleri hakim rüzgar doğrultusuna dik olandır. En bilindik tip arkadaşlar barkandır diyeceğiz. Bir de parabolik kumul var. Bunun farkı neydi arkadaşlar? İç bükeyi hakim rüzgar yönüne bakar ve firkete kumulu da denir. Boyuna kumulların en bilindiği ise seyftir arkadaşlar. Seyf diyeceğiz. Bunlara Büyük Sahra'da Feiç veya Gassi gibi isimler de verilir.
Bir diğeri yıldız kumu. Yıldız kumulu rüzgarın farklı yönlerden gelmesi. Ripple mark. Ripple mark. Arkadaşlar ripple mark aynen şöyle. Bak şöyle. Çizdiğim şekilde gerçekten ha. Böyle zikzaklı, çok çok girintili, çıkıntılı olan bir kumul şeklidir. Terselen kumul isminden de anlaşılacağı gibi rüzgar bu taraftan esti. Kumul bu tarafta, daha sonra böyle geldi. Kumulu bu tarafa doğru attı. Terselen kumul olmuş olur. Ve Karst topografyası deyip burada kalacağız. Bir sonraki dersimizde jeomorfoloji bitmiş olacak. Ee, inşallah birkaç gün sonra onun da videosu yüklenmiş olacak. Ve jeomorfoloji bitirip ardından ya hidrografya ya da kartografya diyeceğiz arkadaşlar. Ee, söylediğim gibi mesaj atan arkadaşlar oluyor. Teşekkürler arkadaşlar. İstediğiniz sorularınızı e, Telegram grubuna atabilirsiniz. Cevaplarım arkadaşlar. E, sosyal bilgiler Ö A B T'de tekrar söylüyorum. E, istediğiniz soruyu atabilirsiniz. Elimden geldiği kadar bildiğim yerse, anladığım bir kısımsa elimden geldiği kadarıyla cevaplamaya çalışırım. E, ve söylediği şey soruyorsunuz. Hocam kitap kitap. Arkadaşlar yavaş yavaş gönderiyorum. Dizgiciye düzenlesin falan, bir araya getirmeye çalışıyorum. O gönderiyor. Ben eksikleri falan şey yapacağım. Ee, şöyle söyleyeyim. Birkaç ayımızı bulacak. Yani şöyle Ocak, Şubat gibi kitap inşallah çıkmış olur. Veya Şubat da değil arkadaşlar. Aynen Şubat'ın sonu gibi falan inşallah çıkarmayı düşünüyoruz. Bir aksilik olmazsa. Siz şimdilik videoları izleyiniz. Ee, kitap geldiğinde kitapla bir de güzel bir tekrar yaparsın sınava yakın. Zaten hızlı anlatmaya çalışıyorum. Fazla vaktinizi almamak için sen orada biraz daha hızlandırır. Sınavdan önce de güzel bir kitap üzerinde de tekrar yaptın mı inşallah kalıcılığı da artmış olacak. Dediğim gibi e, arkadaşlar maliyetini çıkartacağım falan, eğer uygun olursa inşallah kitap şeklinde çıkartmış olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Karst topografyasında görüşmek üzere.